Hekimliği biz 3 aşamada gözden geçiriyoruz. Birincisi koruyucu hekimlik, ikincisi tedavi edici hekimlik, üçüncüsü de rehabilitasyon hekimliği. Koruyucu hekimlik bildiğiniz gibi hastalıklara yakalanmamak için aşılar, hijyen tedbirleri gibi şeylerle, sağlıklı beslenmeyle hastalıkların, hastalanmadan önce hastalığın önlenmesi, hastalandıktan sonra da ilaçlarla veya cerrahi yöntemlerle tedavi edilmesine de tedavi edici hekimlik diyoruz. Üçüncü aşaması ise genellikle tıpta son aşama olarak görülür, rehabilitasyon hekimliğidir. Koruyucu hekimlikle hastalanmasını önleyemediyseniz ya da hastalandıktan sonra ilaçlarla ve cerrahi yöntemlerle tedavi edemediyseniz o zaman devreye rehabilitasyon giriyor. Fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleri giriyor. Bazen de daha hasta bir engellilik durumuna düşmeden, sakatlık durumuna düşmeden de fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleri uygulanıyor. Çünkü engelli olması bekleniyorsa hastanın ya da sakat olması bekleniyorsa onu önlemek için de rehabilitasyon yöntemleri kullanmaya başlıyoruz. Biz fizik tedavi ve rehabilitasyonu şu şekilde tanımlıyoruz. Aslında fizik tedavi demek belki çok da doğru değil. Fiziksel tıp demek daha doğru olur. Fizik yöntemlerle, fiziksel araçlarla hastalıkların tanısı ve tedavi edilmesine fizik tedavi ya da fiziksel tıp ismi veriliyor. Bir hastanın özellikle engellilik, özürlük ve engellilik durumuna düşmüş olan birinin de bedenen, yani fiziken, mesleki olarak ve sosyal olarak normal insanların hayatına yakın bir hayata getirmek için, yani normal yakın bir hayatta yaşamaları için yapılan çalışmanın tümüne de rehabilitasyon yöntemleri adı veriliyor. Şimdi fizik tedavide biz kullandığımız araçlar, elektroterapiyi çok kullanıyoruz. Traksiyon denilen bir şey var, onu kullanıyoruz. Whirlpool var, parafin var. Ondan sonra egzersizler var ki egzersizler fizik tedavi rehabilitasyonun ana elemanını teşkil ediyor. Bu yöntemleri kullanıyoruz. Bunları kullanırken en çok avantajımız ne? İlaçlar gibi ya da cerrahi bir müdahalede olabilecek komplikasyonlar gibi bir komplikasyonun olmaması, emniyetli tedavi şekilleri olması. Bir ikincisi de yaptığımız şeyler vücudun kendisini yenilemesini, kaybolan dokuların yerine gelmesini, kaybolan fonksiyonların yerine gelmesini çalıştığımız için de kalıcı bir tedavi şekli oluyor. Biz fizik tedavide en çok kullandığımız, mesela ağrılı durumlarda en çok kullandığımız şey yüzeyel ve derin ısıtıcılar. Bunlar yüzeyel ısıtıcı, infrared, hot pack, parafin gibi yöntemleri kullanıyoruz.
Önce yüzeyel dokuları ısıtıyoruz. Ondan sonra da ultrason gibi, kısa dalga gibi yöntemlerde derin dokuları ısıtarak oraya daha çok kan gelmesini, dokunun daha iyi beslenmesini ve zararlı maddelerin daha etkili şekilde temizlenmesini temin etmiş oluyoruz. Mesela traksiyon yöntemiyle bel boyun fıtıklarında, bazen dizde menisküs yırtıklarında bu bir çekim yöntemidir. Bel boyun fıtığının küçülmesini, yerine gelmesini, diz üzerindeki yükün azalmasıyla oranın beslenmesinden dolayı menisküsün ve bağların daha iyi tamir olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Egzersiz yöntemleriyle kasların, kuvvetsiz kasların güçlenmesini, gergin kasların gevşemesini, şayet hasta oryante değil ise etrafında mesela tam olarak nerede olduğunu bilemiyor, nereye bastığını bilemiyorsa derin duyu gibi, propriosepsiyon gibi egzersizlerle, solunum ve kardiyo egzersizleriyle de bütün vücut direncini arttırıp dengeyi kurup hastanın daha sağlıklı olmasını temin etmeye çalışıyoruz. Fizik tedavi yöntemleri bununla bitmiyor tabii. Mesela bizde dengeyle ilgili balans trainer gibi cihazlarımız var. Gene dengeyle ilgili Cogniboard gibi cihazlarımız var. Gene hastanın yürümesi, dengede kalması için paralel bar gibi, ayakta durması için tilt table gibi cihazlarımız var. Gene yürüyemeyen hastaların yürümesi için de yürüme robotu var. Yine kolunu kullanamayan hastalar için de kol robotu gibi yöntemleri de kullanıyoruz. Gene beyin fonksiyonları iyi olmayan, beyindeki koordinasyonu sağlayamayan hastalar için de TMS diye, transkraniyal manyetik stimülasyon diye de bir tedavi şeklinde fizik tedavi rehabilitasyon yöntemlerini de uyguluyoruz. Peki fizik tedavi hangi durumlarda uygulanır? Biz başlıca ağrılı durumlarda fizik tedavi yöntemlerini kullanıyoruz. Boyun ağrıları, kol ağrıları, bel bacak ağrılarında, boyun fıtığı ve bel fıtığında, omuzdaki yıpranmalarda, sıkışmalarda, dirsekteki tenis dirseği, golfçi dirseği gibi enflamasyonlarda, el bileğinin şişliklerinde, hem artritlerinde hem de artrozlarında, yani hem iltihaplı romatizmalarda hem de iltihapsız romatizmalarda fizik tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Bel kayması gibi, kanal darlığı gibi şikayetlerde hem boyunda hem de belde fizik tedavi yöntemleri uygulanır. Dizde menisküs yırtıklarında, bağ yırtıklarında, diz ameliyatı olanlarda, diz kireçlenmesi olanlarda fizik tedavi rehabilitasyon yöntemlerini kullanıyoruz. Ayakta da işte topuk dikeni gibi, aşil tendiniti gibi Ayağın kendi artrozu kireçlenmesi gibi ya da başka ayak deformitesi yapan, ağrı yapan hastalıklarında fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleri uygulanır. Fibromiyalji gibi kas hastalıklarında da kas kaynaklı romatizmalarda fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemi. Gene iltihaplı romatizmalarda, romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi hastalıklarda fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemlerini uyguluyoruz. Daha ağır vakalarda, daha ağır vaka derken şunu kastediyorum. Mesela yürümesini kaybetmiş, oturmasını kaybetmiş, dengesini kaybetmiş olan hastalarda rehabilitasyon yöntemleri uygulanıyor ki başka da bir şey kalmıyor zaten çoğunlukla. Mesela çocukları alacak olursak başta CP, serebral palsisi çocuklarda brachial plexus doğum sırasında oluyor genellikle. Bir kolunu hasta çocuk hareket ettiremiyor, bebek hareket ettiremiyor onlar da. Ve yine hemen doğumdan sonra tortikolis diye bir şey var, eğri boyun o çocuklarda. Beli açık olarak doğmuş olan spina bifida ya da meningomiyelosel denen, yine başı büyük hidrosefal denilen çocuklarda da bu rehabilitasyon yöntemleri uygulanıyor. Çünkü bunlar bazen oturamıyorlar, bazen başlarını tutamıyorlar, bazen ayakta durma dengeleri yok, bazen de yürüyemiyorlar. Bu çocukların başını tutabilir hale gelmesini, oturabilir, ayakta durabilir ve yürüyebilir hale gelmesini sağlıyoruz. Ne kadar erken başlarsak tedavilere ve ne kadar yoğun tedavi yaparsak o kadar iyi başarılı oluyor. Yani başını tutamayan çocuk başını tutmaya, oturamayan çocuk oturmaya, ayakta duramayan çocuk oturmaya, ayakta durmaya ve yürüyemeyen çocuk da yürümeye, ellerini kullanamayan çocuk ellerini kullanmaya başlıyor. Erişkinlerde de benzer şekilde inmelerde, işte bir tarafı felç olanlarda ki yaşlılarda daha çok oluyor bu. Bu rehabilitasyon yöntemlerini uyguluyoruz. Gene yaşlılarda, MS olanlarda, multipl skleroz, Parkinson'larda, ALS'de, bu motor nöron hastalığı denilen hastalıkta hem erişkinde hem çocuklarda miyopatilerde yani kas hastalığı, kas erimesi olanlarda rehabilitasyon yöntemlerini uyguluyoruz. Omurilik felci geçirmiş olanlarda ki bu daha çok gençlerde oluyor, bir kaza sonucu Allah korusun. Boyundan aşağısı, belden aşağısı tutamaz olanlarda, kollarını, bacaklarını hareket ettiremez, oturamaz ya da yürüyemez olan hastalarda fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleri uygulanır. Bu eklem ve eklem çevresinde işte bacakta, ellerde, ayaklarda, dizde, omuzda ameliyat geçirmiş olan hastaların da tekrar eski fonksiyonlarını kazanmaları için ellerini kullanabilir, omuzlarını kullanabilir, dizlerini kullanabilir ve yeterli hareket açıklığına sahip olmaları için de bu fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleri uygulanabilir. Herhangi bir teşhis konamamış ama hasta yürüyemiyorsa, dengesini kaybetmişse oturamıyorsa, konuşamıyorsa gene fizik tedavi ve rehabilitasyon yöntemleriyle bunların oturması, ayakta durması, yürümesi, konuşması, kollarını kullanması ve başkalarına muhtaç olmadan kendi hayatını devam ettirmesi, hatta ekonomik olarak da bir meslek edinmesini de sağlamaya çalışıyoruz. Fizik tedavi yöntemlerini uygularken bazı kurallar var. Bir, devamlı kuralı çok önemli. Hatta tatil günleri bile yapmadan, bazı ülkelerde öyle yapıyorlar. 365 gün rehabilitasyon devam ediyor. Çünkü ne kadar devamlı olursa o kadar başarılı oluyor. Bir başkası da kesintiye uğramadan tedavinin yanında bir başka şey de yöntemlerin çeşitliliği ve yoğunluğu. Mesela bir taraftan fizyoterapist hastanın kuvvetini arttırmaya, eklem hareket açıklarını sağlamaya çalışırken, dengesini ve yürümesini sağlamaya çalışırken, bir taraftan ergoterapist elindeki beceriyi arttırmaya çalışıyor. Bir taraftan belki bir psikolog, belki bir diyetisyen de işin içine girerek psikolojik durumu düzeltmek, sağlıklı beslenmesini sağlamaya çalışıyor. İşte TMS'yi uygulayarak beyindeki hücrelerin yeterli çalışmasını temin ediyoruz. Bazen rehabilitasyondan sonra tıpın bir dördüncü merhalesi denilmeye başlayan rejeneratif tıp yöntemlerini uygulamak lazım. Bunlar da kök hücre gibi, PRP gibi yöntemleri de ilave edersek rehabilitasyonda ya da ozon gibi tamamlayıcı tıp yöntemlerini uygularsak rehabilitasyonda daha çok başarı elde ediyoruz. Daha hızlı başarı ediyoruz. Yani devamlılık, yoğunluk ve çeşitlilikle bir ekip anlayışı içerisinde bu iş için ayrılmış özel mekanlarda, özel binalarda, özel merkezlerde yapıldığında rehabilitasyon çok daha yüz güldürücü oluyor ve insanlar başkalarına muhtaç olmadan yaşamlarını devam ettirebiliyorlar. Hatta bir meslek edinip kendi kazançlarında kendileri başkalarına yük olmadan temin etmiş oluyorlar.